Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Gameboy Türkiye kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır e, kargo açılışı yapmıyorduk. Bugün sizlerle beraber bir kargo açılışı yapacağız. E, ürün, yani kargomuz Balıkesir'den geldi. Yine P T T kargo. Genelde P T T e, kargosu çok kullanıyorum. Az bir şey geç geliyor ama yine de vaktinde geliyor. Her zaman olduğu gibi. Bir kaybolma falan söz konusu olmuyor. Ee, ne aldım şimdi onu söyleyeyim ben size. Hatta sürpriz olsun. Hemen açıyorum zaten ne olduğunu. Yine Game Boy'larla alakalı zaten ürünümüz. Arkadaşıma teşekkür ederim. Çok güzel paketlemiş. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş tane oyun. Evet, oyunları göstereyim ben sizlere. Birinci oyunumuz Spider-Man. İkinci oyunumuz Wario. Evet, ikinci oyunumuz Wario Twisted. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuza geçelim. Zelda. Şimdi bunlar oyunlar klon oyunlar. Orijinal değil. Yoshi, ee, Donkey Kong, bir adet de Tekken. Şimdi arkadaşlar, ben denemek istediğim oyun Spider-Man denemek istiyorum ben. Hemen deneyelim. Hem görelim çalışıp çalışmadığını. Biliyorsunuz daha önce modladığım cihazı zaten. D S Lite. Makro. Evet, Spider-Man oyunumuz gayet stabil şekilde çalışmakta. Burada içeriği var. Oyuna girelim. Yeni oyun. Kolay diyelim. Burada anlatmakta. Yine burada görevler var. Onları tamamlıyoruz. Bu şekilde oyun devam etmekte arkadaşlar. Başka bir oyun takalım.
Bu oyunu okumadı. Bir daha deneyelim. Yine okumadı. Başka bir oyun deneyelim. Gelenlerden. Bunu deneyeceğim şimdi. Bu biraz zor girdi ama bakalım açacak mı açmayacak mı? Bunu açtı. Bakalım şimdi. Ya oynaması zevkli bu oyunlar. Vakit oldukça oyna, oynanacak oyunlar. Gördüğünüz gibi İngilizcesi, Almanca, Fransız, İspanyolca, İtalyanca gibi dil seçenekleri var. Ee, bu çıktığı için D C oyunu diyebilirim yani buna. Yani bunu oynatmamızı mı ne istiyor acaba? Ya da sağ sol mu ne yapacağız galiba oynarken? Bilmiyorum, deneyelim bakalım. Bence ilk defa oynayacağım bu oyunu. Yeni oyun diyelim. Burada yani büyük ihtimal içeriği anlatılmakta oyunun. Kötü karakter hep bizim kötü kaplumbağamız. Bakalım oyunun içeriğine hemen girebilirsek. Gireceğim. Burada yine oyun içeriğini anlatmakta, karakterleri göstermekte. Ya D C'de o şey Advanced oynamadığım için herhalde büyük ihtimal. Hani gitmemekte. Bunu bir ara Advanced'de deneriz o zaman bu oyunu. Başka oyun, diğer oyunumuzu takalım. Güzel takalım. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Bir de onu görelim. Sonra bir ara ayrıyetten çekerim ben tüm oyunları. Bunu da açmamakta. Büyük ihtimal kasetin temizlenmesi lazım. Bir daha takıp çıkartalım. Game Boy yazısı falan gelmekte ama oyun açmadı. Bakalım. Evet, bir daha açmadı. Bir içini açıp bakacağız ve temizleyeceğiz. Ondan sonra tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, videom bu kadar arkadaşlar. Yeni bir kargo açılışı yaptık. İşte oyunları al, yeni aldığım oyunları gösterdim sizlere. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.